Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışlığı vardır? 1. Eleştirileri okumak yerine neden film izliyorsunuz? Burada arkadaşlar film yazmış. Nasıl yazmalıydı? Film şeklinde yazmalıydı. Film kelimesinin yazımında yanlışlık var. Dolayısıyla cevabım A olacak. Diğerlerini de kontrol edelim. 2. Neden eleştirileri fazla dikkate alıyorsunuz? 3. Eleştirmenlerin yorumları size yol gösterdi mi? Burada 3'te ve 2'de yazım yanlışı yok. 4. Eleştirmenlerden geleceğe dair bir beklentiniz var mı? Burada da yazım yanlışı yok. Yazım yanlışı birinci cümlede. Dolayısıyla cevabım A şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. A. Günlerimi nehrin akışını seyir ederek geçiriyorum. Burada arkadaşlar seyir ederek yazımı yanlıştır. Ne yazmalıydı? Seyrederek. Şimdi burada birleşik bir fiil söz konusu. Fakat şu önemli burada. Birleşik fiiller oluşurken arkadaşlar arada ses olayı oluyorsa ben burada bitişik yazmam söz konusu olurdu. Dolayısıyla burada İ harfi düştüğü için, yani ünlü düşmesi olduğu için bitişik yazmalıyım. Cevabım A'dır. A'da yazım yanlışlığı vardır. B. Pazardaki en pahalı sebze yer elmasıydı. Yazım yanlışlığı yok. C. Sınava girmem konusunda ısrar ediyordu. Yazım yanlışlığı yok. D. Kütüphaneye gidip üye olmayı düşünüyormuş. Burada da yazım yanlışlığı yok. Cevabım Adana'dır arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? 1. Her zaman iki arada bir derede kalıyor, bir türlü karar veremiyor. Burada arkadaşlar iki arada bir derede yazarken iki arada ayrı yazılmalıdır. İki boşluk arada şeklinde. Dolayısıyla bir cevaplarımın arasında olacak yazım yanlışı var. 2. Bankadan çektiği 350 lirayla kendine bir takım elbise aldı diyor. Şimdi takım elbiseyi ifade ettiği için burada bir takım ayrı yazılmalıdır. Birleşik yazılamaz. Dolayısıyla 2'de de yazım yanlışlığı vardır. Çünkü burada takım elbiseyi ifade ediyor. Bunu unutmayalım. 3. Art arda girdiği iki yarışmayı da birincilikle tamamladı. Burada yazım yanlışı yok. 4. Önümüzde birdenbire siyah renkli bir araba durdu. Burada da yazım yanlışı yok. Dolayısıyla 1 ve 2 numaralı cümlelerde yazım yanlışlığı var. Cevabım Adana'dır arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? A. Tezgahları taptaze ve rengarenk meyveler süslüyordu. Yazım yanlışı göremedik. B. Ayşe Hanım'ın büyük oğlu komiser olmuştu. Yazım yanlışı göremedik. C. Aykut'un cam kırdığından herhalde annesinin haberi yoktur. Şimdi burada arkadaşlar herhalde kelimesini ayrı değil bitişik yazması gerekirdi. Burada yazım yanlışı yapılmış. Cevap C gibi duruyor. D. Olumsuz bir takım düşünceler insanda kaygı oluşturur. D'de de arkadaşlar yazım yanlışı yok. Çünkü bir takım burada hani futbol takımı anlamında kullanılmadığı için ya da takım elbise anlamında kullanılmadığı için bitişik yazılmalıdır. Bu da doğrudur. D'yi de eledim. Cevabım C şıkkıdır. C'de herhaldeyi bitişik yazmayarak yazım yanlışı yapmıştır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Çankaya adlı kitabı okuduktan sonra Atatürk'ü daha çok sevdim. Burada yazım yanlışı yok. B. Gece mavisi boyalar odanın duvarlarını süslüyordu. Yazım yanlışı yok, göremedim. C. Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde okumak için can atıyordu diyor. Burada kurum kuruluş adlarından sonra gelen ekler kesme ile ayrılmazdı arkadaşlar. Dolayısıyla yanlışlık yapılmamış. Eledim. D. Müdür olağanüstü bir toplantı yapılacağını söyledi. Olağanüstü kelimesi birleşik yazılır. Burada ayrı yazmış. Dolayısıyla D şıkkında yazım yanlışı vardır diyebilirim arkadaşlar. Cevabım D. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Okuya okuya gidelim. 1. Neredeyse 40 yıllık olan ev hala sapasağlamdı. Yazım yanlışı yok. Doğru yazılmış. Eledim. 2. Fotoğrafın arka yüzünde çekilme tarihi vardı. Burada da yazım yanlışı yok arkadaşlar. Eledim. 3. Deneme sınavındaki paragraf soruları zordu. Şimdi burada paragraf yazmış arkadaşlar. Ne yazması lazımdı? Paragraf yazması gerekiyordu. Dolayısıyla 3. cümlede yazım yanlışı buldum. 4. Nüfus kağıdını kaybedince en yakın karakola gitti. Burada da yazım yanlışı yok. Genel olarak baktığımda 1, 2 ve 4. cümlelerde hiçbir yazım yanlışı yokken 3. cümlede paragraf yazımında paragraf şeklinde yumuşak G ile yazmış. Bu yüzden 3. cümlede yazım yanlışı vardır. Cevap Ceyhan'dır.